Kıymetini ileride anlayacağız. Çünkü avaraj üstünlüğü onlardaydı. İki, ikili avaraj. En azından kopmadık. Şunu söyleyeceğim. Verilen faul rakibe gol oldu. Faul değildi. Herkes baksın. Uğurcan topu gayet nizami bir şekilde kayarak aldı. Ve onun yarattığı, onu faulle değerlendiren hakem gol yedi. Yani biz yemeyelim, o ayrı konu da, ama orada faul olmaz. Bu ne oluyor? Futbolcunun motivasyonunu da bozuyor. İsteğini, arzusunu. Bir anda yani kırıl, kırılgan da bir takımız. O bir de e, verilmeyen penaltı, bilmiyorum penaltı mı değil mi?
Ronnie'nin pozisyonu diyorsunuz değil mi?
Ronnie miydi? Biri arkadan biri önden sıkıştırdı.
Hı hı.
Onu e, yoruma açık. Görmedim daha ama ben canlı olaraktan penaltı olduğunu düşünüyorum. O adam niye kendini yere atsın, gol atacak diye.
Diğer hoca da hakemden şikayet etti hocam.
Efendim?
Diğer hoca da hakemden şikayet etti diyorum.
Evet. Zaten bu, zaten hoca filan değil de adam. Daha yeni, diploması da yok. Başkasının diplomasından hocalık yapıyor.
Diploması olan geldi zaten.
Ya şimdi biz otuz dört otuz beş senedir bu işi yapıyoruz. Biz de gençtik ama hiç bu şekilde davranmadık insanlara. Seyirci de yok, sesi geliyor. doksan dakika konuştuk. Dördüncü hakemle, öbürünle, öbürünle. Yani ne bileyim, etik değil bir kere. Etik değil. Bize de çok e, ters karar verdi ama biz, ben belki biliyorsunuz fazla ben bir şey demedim. Bir faulün faul olmadığını söyledim, o kadar. Başka bir şey demedim.
Hocam, hocam özellikle üretkenlik anlamında, hücumsal anlamda biraz e, sıkıntı yaşandı. Son bölümde e, Eze bir kesik yemişti. Son bölümde Eze hamlesi olabilir mi diye beklenti vardı.
Eze, e, şimdi insanları aydınlatmak için şunu söyleyeyim.
Sakat mıydı?
Geldiğimden beri Eze depar antrenmanlarında sprint antrenmana girmiyor. Masörü çağırıyor. Daha önce bir sakatlık geçirmiş uzun süre ve onun korkusundan yüzde yüz depar atamıyor.
Embilla ile konuştum, söyledim bunu. Embilla bana dedi, korkuyor dedi hocam dedi. Yani bir daha yırtılırsa dedi. Bir daha yırtılırsa bir yırtığı varmış. Şimdi kamuoyuna şunu söylüyorum. Böyle bir insanı nasıl sahaya? Hadi geçen hafta oynattık. Daha önce oynattık. Ama geçen hafta da biliyorsunuz iki metreden atamadı. Oyun disiplinine uymadı. Bir de bu arızası var. Diop'un da bir e, daha önceden geçirmiş olduğu bir operasyon var galiba. Koşu şeklinden anlıyoruz. Bunlar e, yani işte kör ölür badem gözlü olur derler ya.
Hep aleyhimize oldu.
Aynen. Yani Eze'yi tartışmayacağız burada. Daha önceki maç oynadı. Ondan önceki maç oynadı. Daha önceki maç oynadı. on metre yerinde adama pas veremiyor şeyde İstanbulspor maçında. Merse gol atacaktı. Top kaybetti. Ben böyle görüyorum. Ha. Ama şunu söyleyeyim. Onu hamle olaraktan koysak zaten soğuk, ısınsa bile girecek. Zannetmiyorum yani diyorum ya antrenmanlarda depar atma. Şimdi yirmi beş tane, yirmi üç tane futbolcu sprint atıyor, sprint atıyor. O antrenmana girmiyor. Eze şey yapıyor, Eze yapmıyor. Siz ne yaparsınız? Öbür topçuların bana demez mi ya bunun ne özelliği var diye der. Çifte standarda karşı. Eğer atarsa gelir oynar.
Umutlar bitti mi size göre yoksa altı hafta devam ediyor mu her şey?
Yok, yok bu, bu beraberlik dün, dün itibariyle biz yedi puandı farkımız. altı normalde ama ikili avarajda Bolu öndeydi.
İkili averaj.
Şu anda beş puan. Bu beş puan ikili avarajı da e, göz önünde bulundurmuyor yani. Onların takılmasını bekleyeceğiz. Biz şu ara verirlerse daha iyi çalışacağız. Eksiğimiz çok. Bu arayı elimizden geldiği kadar iyi değerlendireceğiz. Kalan altı maçı futbol bu. Rakiplerimizin takılmayacağı ne malum. Yani biliyorsunuz üst üste beş mağlubiyet alan takımlar da var. İnşallah onlardan biri olur.
Hocam seyircisiz oynama yerine iki hafta ertelense, yani lig uzasa, zaten buradan çıkan ve düşen bir yere gitmiyor ki efendim. Yani niye böyle düşündük ben anlamadım.
Seyircisiz oynama yerine erteleme olsa daha doğru olur muydu diyor.
Daha olma olur muydu?
Bilmiyorum, o federasyonun onlar çok değişik açılardan bakıyorlar olaylara.
Yani seyircisiz
Başka pencerelerden de bakıyorlardır. Belki onların Tasarruflu işte.
Çünkü iki hafta ertelense hafta aralarında da değerlendirilir, seyircili olur.
Evet. Evet. Tabii şimdi burada ne oluyor? Orantı o, o, ne oluyor? Orantı güç oluyor.
Kurulmuyor yani.
Ne oluyor? Mesela biz ee, bugün seyircisiz oynadık. Ama ilk maçı rakip seyircili oynadı gibi. Bu bir şey oluyor.
Evet.
Adaletsizlik oluyor.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.